Din ile kandırılıyorsun ve gel sana bunu 2 dakikada kanıtlayayım. Size din anlatılmıyor. Size itaat öğretiliyor. Bakın dikkat edin. Kimse size ahlakı, vicdanı, adaleti öğretmiyor. Bize sadece susmayı öğretiyorlar. Sorgulama, katlan, şükret. Çünkü sorgulayan insan kontrol edilemez. Din yoksula sabret demek için, çalana dokunmamak için, adaletsizliği kader diye yutturmak için kullanılıyor. Sana soruyorum, aç kalmak gerçekten sınav mı? Yoksa birilerinin beceriksizliğinin faturası mı? Ama bunu soramıyorsunuz çünkü sorarsan inancın zayıf diyorlar. Hakkını ararsan isyankar oluyorsun. Canın yanarsa imtihan deyip geçiyorlar. Gerçek şu, Tanrı ile arana aracılar soktular. Korkuyu din diye sattılar. Umudu ertelemeyi sabır diye pazarladılar. Din güçlülerin elinde zayıfları susturmanın en ucuz yoluna dönüştü. Eğer bir inanç seni daha adil, seni daha cesaretli yapmıyorsa, haksızlığa karşı ayağa kaldırmıyorsa o inanç değildir. O bir zincirdir ve zinciri kırmadan hiçbir toplum özgür kalamaz. Çünkü özgürlük zincirsiz bir şekilde bize tarif ettikleri, örnek gösterdikleri fakir gariban peygamberlerin yaptıklarını yapmakla oluyor. Yağlı göbeklerle milyon dolarlık villalarda, milyon dolarlık araçlarda, eşine dostuna tahsis edilen araçlarda gezmekle olmuyor. Ve siz bu insanlara bağış gönderdikçe bu insanlar daha fazla coşuyor. Din sizi sadece kandırıyor. En azından şu an için durum bu.